Hangisi destanlarla ilgili yanlış bilgidir demiş sorumuzda. Seçeneklere baktığımızda E seçeneğimiz temaları ve yapısal özellikleri bakımından evrensel ve anonim ürünlerdir. Destanlar anonim ürünlerdir. Doğru. Yazarı belli değildir. Derleyicisi, toplayıcısı vardır. Ozan toplar. Ama evrensel değildir arkadaşlar. Destanlar tamamen millidir. Yani milleti ilgilendiren kuraklık, göç, deprem gibi olayları işler. Cevabımız E seçeneği. Evrensel olan bir şey var mı? Evet var. Mesela masallar evrenseldir arkadaşlar. Saka kahramanının, yani Saka Türklerinin kahramanının Büyük İskender'le yaptığı mücadeleleri anlatan destan Şu destanı arkadaşlar. Saka Türklerin iki tane e, destanı var. Biri Şu ve Alper Tunga destanı. Alper Tunga destanı İranlarla yapılan savaşları anlattığı için. Cevabımız C seçeneği. Hangisi yanlıştır demiş eşleştirmelerde. Ramayana destanı Yunan destanı değildir arkadaşlar. Hint destanıdır. E, cevabımız C seçeneği. İlyada Odesya destanı Yunanlara ait destanlardır. Doğal destanlar tarihi belge niteliği taşır. Manzumdur, yani şiir şeklinde ortaya çıkmıştır. Milli ve dini ayrıntılar içerir. Din deyince elbette ki aklımıza İslamiyet de gelebilir, daha başka dinler de gelebilir. Belli aşamalardan geçer. Örneğin olay olur. Üzerinden uzun bir zaman geçer. Daha sonra farklı bölgelerde farklı şekilde anlatılır. Yani e, tomurcuklanma dönemi vardır. İlk söyleyicileri belli değildir arkadaşlar. Destanlar anonim ürünlerdir. Cevabımız E seçeneği. Çoğu zaman olağanüstülüklerin yer aldığı belli bir üsluba ve şekle bağlı olmayan. Bu mesela masal olamaz arkadaşlar. Çünkü masalların bir üslubu vardır. Masallar tekerlemeyle bağlar. Başlar daha doğrusu. Genellikle geçmişin derinliklerinden diyor. Roman ve öykü olamaz elbette ki. Söyleyeni belli olmayan halk edebiyatı ürünü. Bu da genellikle evrensel konular işler. E, destanlarda evrensel konular işlemez, milli konular işler. Manzum hikayelerinde söyleyeni bellidir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Genellikle yaratılışla ilgili e, çevremizde açıklanamayan olayları e, belli bir e, mantığa göre açıklayan, aslında pek de inandırıcı değil ama çok da e, sorulmayan, inandırıcı mı değil mi diye işleyen konular efsanelerdir. Cevabımız E seçeneği.
Hangisi yanlıştır demiş eşleştirme. Romanyalılar Ramayana demiş. E, Ramayana destanı bir Hint destanıdır arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda e, eşleştirmeler doğru. Cevabımız E seçeneği. Tarih öncesi dönemlerde Tanrı, Tanrıça, yarı Tanrı ve kahramanların yaşamlarını ve serüvenlerini anlatan e, eserler mitlerdir arkadaşlar. C seçeneği mitos demiş. Bunları inceleyen bilim dalı mitolojidir. Cevabımız C seçeneği. Hangi bilgi doğru değildir demiş arkadaşlar. Şu destanı Hun dönemine ait değil, Saka Türklerine ait bir destandır. Hunların destanı Oğuz Kağan ve Atilla destanıdır. Cevabımız üç, yani C seçeneği. İslamiyet öncesi destanlardan bir destan sorulmuş arkadaşlar. Bizans Kayseri'ne yani yöneticisine karşı yapılan savaş anlatılıyor arkadaşlar. Malatya civarında geçen destan. Battal Gazi destanıdır. E, cevabımız B seçeneği. Üç Şehitler Destanı Kurtuluş Savaşı'nda anlatan bir destandır. Yazarı Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Yazarı olduğuna göre bu bir doğal destan olamaz. yirminci yüzyılda yazılmış bir yapay destandır arkadaşlar. Doğal destanların yazarı yoktur. Bir yanlış, yani A seçeneği. Önemli yapay destanlarımız verilmiş arkadaş. Kuva Milliye, Sakarya Meydan Savaşı Destanı, Çanakkale Destanı, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı demiş. Ee, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı Coşkun Ertepınar'ın değil, Gülten Akın'ın bir destanıdır. Yazarı Gülten Akın'dır. Cevabımız E seçeneği, yani beş numaralı bilgide yanlışlık var. Bir destan metni verilmiş arkadaşlar. Bakın, Bozkurt olsun bize uran demiş. Yol gösterici, demir kargı orman olsun şeklinde. Hun Türklerine ait destanlar. Ee, Oğuz Kağan destanı ve Atilla destanıdır. Yaratılış destanı Altay. Şöyle. Bozkurt destanı Göktürk, Şu destanı Saka Türkleri, Göç'te Uygurlara aittir. Hun dediğine göre cevabımız Oğuz Kağan destanı, yani E seçeneği. Eski Türklerde göçebe kültürde e, genellikle kurban törenlerine şölen diyoruz arkadaşlar. Bu törenlerde koyun kesilir, yarışlar düzenlenir. E, şiirler okunur. Bu şiirlere koşuk deniyor. Bunu hatırlayabiliriz. E, cevabımız A seçeneği.
Her şeyden önce su vardı demiş arkadaşlar. Konu yaratılışla ilgili parçaya baktığımızda yarat diyor, bir yaratmadan bahsetmiş. Ee, Altay Türklerine ait yaratılış destanı A seçeneği doğru cevabımız. Yapay bir destanı doğal destandan ayıran en önemli özellik e, yazarının belli olup olmamasıdır. Doğal destanlarda yazar yoktur arkadaşlar. Yapay destanlarda bir yazar vardır. E, yani söyleyen kişi bellidir. E, cevabımız C seçeneği. Hangisi doğal destan değildir arkadaşlar? Nibelungen Almanlara, Gılgamış Sümerlere, Şehname İranlara, Kalevala ise Finlere ait bir destandır. Doğal destanlardır. Selçukname İslamiyet'ten sonra yazılan yapay bir destandır. Cevabımız E seçeneği. Parça okuduğumuzda arkadaşlar ağaçtan ve attan bahsedeni görürüz. Ağaç ve at e, bahsedilmiş. Bunlar Türk destanlarında geçen motiflerdir. E, ağaç, at, bozkurt, ışık, e, Türk destanlarında geçen önemli motiflerdir demiştik. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Hangisi Bozkurt destanıdır? Göktürklerin Demirdağ erittiği destan Ergenekon destanıdır arkadaşlar. Uygurların yurtlarını Çinlere bırakması Göç destanı. Hun hükümdarı Mete'nin hayatı Oğuz Kağan destanında anlatılır. Saka Türklerin İran'la yaptığı mücadele ise Alper Tunga destanında anlatılır arkadaşlar. Ee, Göktürklerin tekrar çoğalması, yani Çinlerle yapılan savaşta soykırıma uğrayıp tekrar çoğalmasını anlatan destan Bozkurt destanıdır. Cevabımız A seçeneği.